Evet arkadaşlar, ben Ata Oyunda sizlerleyim. Oha ya. Bu o yüzde gelen bu şekilde sanırım. Yani iki tane seçenek oluyor. McLaren geliyormuş. Eğer gerçekten bu doğruysa çok iyi olur bence. Evet, yani iki kişilik, dört kişilik değil. Vay. Uf, uf, final çok iyi değil mi? Sandık nasıl acaba? Selam arkadaşlar, ben Ata Oyunda sizlerle birlikteyim. Ee, bugün yeni gelen Royal Pass on dokuzu tanıtacağız sizlerle birlikte. Arkadaşlar bu arada e, Royal Pass çekilişimiz var. yirmi kişi Royal Pass vereceğiz. Bunun için Royal Pass'ı kazanmak için çekilişte e, YouTube kanalına abone oluyorsunuz ve daha sonra beğeniyorsunuz ve yorum yapıyorsunuz. Yoruma da I D'nizi ekliyorsunuz. Ve isterseniz de popülerlik atıp bana destekte bulunabilirsiniz. Bunları yaptığınızda çekilişe katılma şansınız olacak. Kesinlikle abone olmayı unutmayınız. Teşekkürler. Bu videoyu bulmak için biraz uğraştım. Ee, arkadaşlar Royal Pass on dokuz gerçekten muhteşem. Yani görebileceğimiz en iyi Royal Pass'lardan biri galiba sanırım. Şöyle bir başlıyor. Go- Godzilla geliyor. Vay. Bu büyük ihtimal yeni gelecek silahlardan biri. Bakar mısın abi silaha? Yani bu silah bambaşka bir şey bence. Bu yeni gelen silahlar zaten böyle bir parlak oluyor. Bakar mısın şuna? Yani gerçekten eğer böyle bir silah alınırsa neden olmasın? Yani gelirse neden olmasın? Evet arkadaşlar, Royal Pass on dokuzda başlangıç birinci seviye sanırım, ee, bu şekilde. Bakalım, evet evet. Birinci seviyede, ee, evet birinci seviyenin kıyafeti bu. Güzel ama ya böyle farkındalık farklı bir şey. Evet evet ben beğendim. Ve silah veri e, çok iyi. Eğer böyle gelirse.
Ve e, kalp dokuzda emoji, emot, evet sanırım. Motor, dans, dans emojisi, bu dans da güzelmiş. <laughs> Kas gösterisi ve logosu, B P'si ve tekrar bu her sezon olduğu gibi altı yüz U C tekrar geri alabiliyor. Bu kıyafet de güzelmiş ya, kit set. Eğer gerçekten böyle verilirse puan koruması falan. Aa, bu sefer saç geliyor. Evet evet, Kitty'nin saçı geliyor. Kedi saçı yani. Oha ya. Bu o yüzde gelen bu şekilde sanırım. Yani iki tane seçenek oluyor. Bir pembe, bir e, bir de diğeri. Yani ben pembeye fazla bir seçeceğimi düşünmüyorum. Evet, U C alırsan eğer yüz yirmi U C üstü sana bu kıyafeti bedava veriyor ve ekstra altmış U C'lik indirim yapıyor. Forward ve tava güzelmiş. Tava alınacak gibi. Ve ama tava çok güzel. Kıyafeti pek iyi değil ama tava gerçekten iyi. Ve arkadaşlar McLaren geliyormuş. Eğer gerçekten bu doğruysa çok iyi olur bence. Bir tane araba vardı. Ee, bazı bölüme gelecek galiba bu bir haritaya. Hangi haritaya geleceği belli değil peki tabi de. Bakar mısın abi? Bunu düşünsene Sanhok'ta ya da Erangel'de kullandığını.
Mükemmel ya. Ama bu iki kişilik sanırım şu anda böyle. Evet, yani iki kişilik, dört kişilik değil. Tabi bunu nasıl vereceği belli değil. Vay. Bu ne lan böyle? Niye ortaya biniyor? Yani inşallah iki kişiliktir yani. Bu böyle tek kişi olduğunda çok sıkıntı olabilir böyle. Yükseltilebilir Godzilla geliyor. Evet. Kill efektine bakar mısın? Çok iyi değil mi? Daha üç seviye şu anda. dört. dörde bakalım bir de. dörde. Ha. Ölümü bu şekilde duyuruyor. Ölüm duyuruşu. <laughs> Şu olmasa olmaz yani. Uf, of, final çok iyi değil mi? Sandık nasıl acaba? Ürkütücü bir A W M şeyi var yani, görüntüsü var. Yani. İyi, yine güzel. Yani böyle bir M dört düşünsenize arkadaşlar. Godzilla'nın M dördü. Vay dersiniz be. Hemen böyle herkes deli gibi olur herhalde. üç yüz altı yüz bin beş yüz U C.
Susturucusu bin beş yüz U C. Godzilla kıyafeti geliyor. Yükseltilebilir. Kar doksan sekiz. M dört geliyor bir de Godzilla. Sanırım. Bu ne işe yarıyor pek olarak anlamadım ama bu da iyi bir şeye yarıyor galiba. Bu kuş gibi ama kuş gibi diyorlar. Bu yükseltilebilir olmaması birazcık kötü olmuş. Godzilla'nın çantaya bak. bir, iki, üç. O tekne geliyor bir de. Bakalım bu süs. Araba. Pek iyi değil bu. Motor güzelmiş ama. Paraşüt. Paraşüt biraz iyi olmuş. Çalışmışlar yani paraşütte. Yeni bir kıyafet geliyor galiba bir de. Yani kıyafetin arkası bu şekilde parlıyor mu acaba? Kas, kas güzelmiş ama. Üçüncü seviye olması çok güzel. Yükseltilebilir keleş geliyormuş bir de. Molotov. Premium sandık. Best set bu. Bu şey şapkası. <laughs> Godzilla set de birazcık ilgi çekici yani.
Godzilla Scarlet güzelmiş ama. Çantası da iyi gibi. Evet evet birazcık çantası iyi. Oo. üç yap bakayım. Oha. Çok iyiymiş üç. iki üçüncü seviye. üç yap. üç de güzelmiş ya arkadaşlar. Yeni araba geliyor. Başka bir bölüm var mı acaba? Evet. Köpek balığı tarzında bir. Bu da iyiymiş ama.